Ey Allah'ım, mübarek bayram günü hürmetine hamdini sözümüze serdaç ettik, zikrini kalbimize miraç ettik, kitabını kendimize minhaç ettik. Biz yoktun sen var ettin, varlığından haberdar ettin, inayetine sığındık kapına geldik, hidayetine sığındık lütfuna geldik, kulluk edemedik affına geldik. Şaşırtma bizi, doğruyu söylet, yanıltma bizi, hakka yönelt, neşeni duyur, hakikati öğret Allah'ım. Fahri kainat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sonsuz salat ve selam ediyoruz. Muazzez ruhlarını ona olan muhabbetimizden haberdar eyle Allah'ım. Onun sünneti üzerine yaşamayı, mahşer gününde de sancağı altında toplanmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Allah'ım acı bizlere, günahlarımızı bağışla Allah'ım. Biz senin aciz kullarınız, bildiğimiz bilmediğimiz bütün kusurlarımızla huzurundayız. Gazabından affına sığınıyoruz, bağışla bizi Allah'ım. Her emrinde bizim için sayısız hikmetler ve güzellikler bulunan Rabbimiz, bizi ebediyen dünyanın, eşyanın, maddenin esiri olmaktan muhafaza eyle Allah'ım. Ey alemlerin sonsuz merhametiyle kuşatan yüce Rabbimiz, dualarımızın kabulünü umarak geldik huzuruna. Günahlarımızdan pişmanlık duyup tövbe etmeye geldik huzuruna. Divanına durduk, sana yalvarıyoruz ya Rab. Biçare, mazlumlar, günahsızlar, çocuklar, gözü yaşlı yetimler, kimsesiz garipler, beli bükülmüş ihtiyarlar hürmetine rahmetini bizden esirgeme. Tevbe ve dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Müjdene sığınarak sana yalvarıyoruz. Bizlere rahmetinle muamele eyle ya Rab. Ümitlerimizi boşa çıkartma Allah'ım. Ey Rabbimiz, bizlere sayısız nimetler lütfettin. Bu nimetlerin en büyüğü olan Kur'an-ı Kerim ile hidayetini gösterdin. Varlığından, birliğinden, rahmetinden haberdar ettin. Bizleri ebediyen hidayet yolundan ayırma Allah'ım. Bizleri en güzel şekilde yarattın. Eşrefi mahlukat kıldın. Akıl ve vicdanla donattın. Bizleri yaratılış amacımızı bilenlerden, hak yolundan mustakim olanlardan eyle ya Rab. Son nefese kadar kulluk bilincini, iman şuurunu ile yaşamayı bizlere nasip eyle ya Rab. Allah'ım, boynumuzu büktük, huzuruna geldik. Hatalarımızı kalbimiz kararttı. Mahcubiyetimizden başlarımızı kaldıramıyoruz. Lütfuna, ihsanına, affına, inayetine sığındık. Ne olursun ellerimizi huzurundan boş çevirme Allah'ım.
İnanıyoruz ki sen affedicisin, affetmeyi seversin. Ne olursun bizleri de affet Allah'ım. Bağışla bizi, iki cihanda huzur bulalım Allah'ım. Rahmetini göster bizi, iki cihanda aziz olalım Allah'ım. İstikamet ver bize, hidayetten ayrılmayalım Allah'ım. Acı bize, mahşerde mahcup olmayalım Allah'ım. Selam ve selamet için kalkan ellerimizi şiddet ve kötülükten uzak eyle Allah'ım. Bizleri hayatımız boyunca iyi ve doğrulardan ayırma Allah'ım. Bizleri salihler, sadıklarla beraber eyle Allah'ım. Bizi haktan, hakikatten ayırma Allah'ım. Bizi çaresiz, kimsesiz, sahipsiz, yardımcısız bırakma Allah'ım. Ey sonsuz rahmet ve merhamet sahibi Allah'ım. Bizleri kibirden, üstünlük kuruntusundan kurtar. Muttakilerden eyle Allah'ım. Allah'ım, Peygamber Efendimiz kimin üzerinde bir emaneti varsa onu sahibine versin buyurdu. Hak duyarlılığını yitirdik ya Rab. Bizi bütün yüklerimizden arındır Allah'ım. Elinden ve dilinden emin olunan kimseler eyle Allah'ım. Şu bayram günü hürmetine ne olursun huzurundan boş çevirme bizleri Allah'ım. Şu ana kadar yaptığımız tevbelerimizi, ibadetlerimizi, dualarımızı ve aminlerimizi en hayırlı şekliyle kabul eyle Allah'ım. Bizleri analarımızla, babalarımızla, evlatlarımızla, ailemizle, sevdiklerimizle, sevenlerimizle ve cümle Müslüman kardeşlerimizle cennetinde buluşmayı nasip eyle Allah'ım. Duamıza şu anda amin diyen bütün Müslüman kardeşlerimizi de bu duamıza dahil eyle ya Rabbi. Cumamız mübarek olsun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi ve mağfireti ve hidayeti hepimizin üzerine olsun. Allah'a emanet olun.